Merhaba çocuklar, nasılsınız? Yarı yarı tatilini bitirdik ve yeniden uzaktan eğitim serüveniyle karşınızdayız. Evet, okulların açılmasını çok istiyorduk. Yüz yüze devam etmeyi çok istiyorduk. Sınıfımızda buluşmayı, okulumuzun bahçesinde doyasıya oyunlar oynamayı çok istiyorduk çocuklar. Evet, olmadı. Çünkü pandemi süreci hala devam etmekte. O yüzden kendimizi korumamız gerekiyor ve bunun için okullarımız bir süre daha kapalı olacak. 2 hafta kadar daha birlikte sizinle böyle uzaktan derslerimizi yapacağız. Umuyorum ve diliyorum 1 Mart itibariyle okulumuz açılır ve sizlerle birlikte sınıfımızda, okulumuzun bahçesinde doyasıya oyunlar oynar, derslerimizi yaparız. Biraz önceki videoda Aynur öğretmenim sizlere sevgiden bahsetti. Sevginin güzelliğinden, sevginin gerçekten insan hayatındaki değerinden, yani yerinden bahsetti. Ben de size sevgiyle alakalı bir sanat etkinliği yaptırmak istiyorum. Sevgi kartı yapacağız. Dosyalarınızda bulunan çocuklar etkinliğimizi çıkartıyoruz. Bir kalp çizili kırmızı kağıdımız var, dil çubuğumuz var, bir de beyaz resim kağıdımız var. Sizce biz bununla ne yapacağız? Evet, öncelikle biz bu kalbimizi makas yardımıyla keseceğiz çocuklar. Hemen ben artık biliyorsunuz bize nelerin lazım olduğunu, boya kalemleriniz zaten her zaman videolara başlamadan önce yanınızda oluyor. Piritimiz lazım. Bir de bunu keserken pirit de tedarik edebilirsiniz. Annelerinizden yardım alabilirsiniz çocuklar. Tatilinizin güzel geçtiğini düşünüyorum. Ben biraz bu kalbi keserken sohbet edelim. Tatiliniz güzel geçmiştir diye düşünüyorum. Oyunları oynamışsınızdır. Gezdiniz mi bilmiyorum. Belki hani büyüklerinizin, babaanne, anneannelerinizin yanına gitmiş olabilirsiniz. Benim de çocuklar güzel geçti. Evet, pandemi sürecinde biraz evdeydik ama evde olmak da güzel ve keyifli. Artık bizler evde nasıl oyunlar oynayacağımızı, nasıl güzel, keyifli zaman geçireceğimizi biliyoruz, çözdük. Ben bu arada kalbimi kestim. Kalbimi kestim. Bu sevgi kartı olduğu için sevdiğin bir kişiye, annene, babana, kardeşine, dayına, halana, teyzene bunu yaptıktan sonra gönderebilirsin ya da kendin seni çok seviyorum halacığım ya da teyzeciğim deyip ona verebilirsiniz. Hemen burada beyaz kağıdımızla da küçük kalpler çizeceğiz çocuklar. Ben size şöyle göstereyim tahtada. Kalp çizemiyorum öğretmenim diyenler için hemen kalemimi aldım. Böyle şöyle noktaya koydum. Hafif böyle yukarı doğru gidip aşağıya getirdim. Bu bir kalbin yarısı. Aynısı gibi yine burada birleştirdim noktamı. Hop.
Diğer yarısını da yaptım. Gördünüz mü nasıl koyuyorum? Yukarı gidip hop aşağıya çapraz gidiyorum. Koyuyorum, yukarı gidiyorum, hop aşağıya çapraz gidiyorum. Kalplerimi oluşturdum. Şimdi burada da aynısı gibi gösteriyorum. Burada biraz ailenizden yardım alabilirsiniz. Büyüklü küçüklü kalpler kesebilirsiniz. Bakın ben 3 tane kalp çizdim. Hemen o kalplerimi kesiyorum. Çünkü kartımın bir yerine bu beyaz kalplerle süslemek istiyorum. Hop. Ben çocuklar biraz hızlı kesiyorum, biliyorsunuz artık. Öğrendiniz. Siz ailenizde, bütün ailenizi seviyorsunuz. Evet, annemizi, babamızı, herkesi seviyoruz. Ama bazı insanları, arkadaşlarımızın hepsini çok severiz ama bazısı sizin için özeldir. Bazı aile büyükleri sizin için özeldir. Sevmek o kadar güzel ki çocuklar. Sevgi sadece insanlara karşı olmuyor. Sevgi hayvanlara karşı da, doğaya karşı bir çiçeği sevebilirsiniz, bir ağacı sevebilirsiniz, bir kuşu sevebilirsiniz, bir arkadaşınızı sevebilirsiniz. Sevgi gerçekten çok güzel bir şey çocuklar. Ben 3 tane kalbimi şuraya hop yapıştırdım. Gördünüz mü? Şimdi buraya ben kime bu kartı vermek istiyorum? Biraz önce söyledim. Ben bunu arkadaşıma vermek istiyorum. Hemen kendimi çizeyim. Şöyle göstereyim size de. Şuradan şöyle. Artık sizler çöp adam çizmiyorsunuz. Değil mi? Öğrendik. Şöyle hop. Evet, şimdi gözlerimizi yapalım. Hop. Kulakları küpeli. Bu ben. Ben kendimi yaptım çocuklar. Bu kartı ben kime vereyim? Anneme vereyim. O zaman yanıma annemi de çiziyorum. Canım annem. O zaman annemi biraz büyük çizmem gerekiyor. Çünkü annem benim boyumda değil. Benden uzun. Biraz o yukarıda oldu. Ama olsun. Ben kirpiklerini yapmamışım, söylemiyorsunuz çocuklar. Detaylandırıyorsunuz resimlerinizi. Tamam mı? İşte annemin küpesi. Annemin saçı düz olsun.
Toplu olsun annemin saçı. Kollarını da yapalım annemin. Evet, bakın annemi yaptım, kendimi yaptım. Şurası biraz şey oldu, tam sığdıramadığım için. Sonra ben bir de anneme ne yapayım? Böyle elime bir balon çizmek istiyorum anneme vermek için. Evet, şimdi bunu boyayacağız çocuklar. Keçeli kalemlerinizle boyayabilirsiniz. Ben hemen elbisemi mor renge boyamak istiyorum. Lay la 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 lay. Bakın mora boyadım. Şimdi annemin elbisesini de sarı renge boyamak istiyorum. Şurada boyayayım. Evet. Ben kendi saçlarımı da sarı yapayım. Evet, çok güzel oldu. Peki balonlarımın biri ne renk olsun? Turuncu yaptık. Turuncu mu? Yok. Yeşil olsun. Balonumun biri yeşil. Çocuklar renkli kağıt olduğu için tam renkleri belli olmuyor ama olsun, siz yine de renkliyle boyayabilirsiniz. Biri de açık mavi olsun. Çocuklar buradaki bunu da böyle boyadım. Bu kenardaki beyaz kalplerin üzerinden de çocuklar siyah, yani çizerken siz siyah keçeli kaleminizle çizerseniz böyle olmaz. Daha güzel olur. Yani şöyle daha net belli olmuş olur. Eğer değilse, yani kurşun kaleminizle yaptıysanız böyle kenarlarından çizerek daha da belirgin hale getirebilirsiniz. O zaman şimdi ben annem için yazı yazmak istiyorum ve duygu ve düşüncelerimi yazmak istiyorum. Bu kartı anneme verirken ne söylemek istiyorum? Anneciğim, seni çok seviyorum. İyi ki benim annemsin. Hemen buraya canım annem, annem, seni çok seviyorum. İyi ki benim annemsin. Buraya da Özlem yazıyorum. Bakın yazdım. Siz de annenize yardım alabilirsiniz ya da abiniz, ablanız yazı yazmayı biliyorsa onlardan yardım alabilirsiniz. Böyle yazabilirsiniz. Dediğim gibi farklı şekilde süsleyebilirsiniz. Sonra ne yapıyorum? Piritimi dil çubuğumun üst kısmına sürüyorum ve Kartıma ne yaptım? Dil çubuğuna yapıştırdım. Ve bu şekilde şuraya isterseniz dil çubuğunu, isterseniz kalplerle süsleyebilirsiniz. Onları kırmızı renge de boyayalım. Süsleme tamamen size kalmış çocuklar. Nasıl istiyorsanız öyle süsleyebilirsiniz. Bakın kalplerimi de yaptım. Bir sevgi kartı oluşturduk. Hatta bu sevgi kartıyla evde oyunlar bile oynayabilirsiniz çocuklar. Tamamen size kalmış. Nasıl kullanmak isterseniz o şekilde kullanabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.